Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Kan Çiçekleri dizi oyuncusu Barış Baktaş'ın tatilden yepyeni fotoğrafları paylaşıldı. Biz de anında sizlerle paylaşıyoruz. Barış Baktaş oyuncu arkadaşları ve eşi Gülüm Baktaş'la birlikte hem tatil hem de işe, e, iş için bir tatile yollandı. Biz de sizlerle gelen yepyeni fotoğrafları paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videomuzu beğenip paylaşmayı, bize destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın, iyi seyirler, sağlıkla kalın, mutlu kalın.